Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını dizisinin oyuncularından muhteşem görüntüler getirdim. Sizler için kamera arkası yeni paylaşımlar ve eğlenceli görüntüleri getirmeye devam ediyorum. 51. bölüm çekimleri devam ediyor. Oyuncularımızın setten gelen yeni paylaşımlarını ve yeni görüntülerini sizler için bir araya toplamaya devam ediyorum. Bugünkü çekimlerden olan yepyeni görüntüleri sizler için yayınlıyorum. Eğer sizler de yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Videolarımı sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler.